Sevgili Peygamberim, hayatında babanı hiç görememiştin. Yetim geldin dünyaya. Baba olunca da bir bir evlatlarını kaybettin. Daha oğlun Kasım'ı toprağa vermenin acısı tazeyken Abdullah'ı da kendi ellerinle uğurladın. Mübarek gözlerinden yaşlar süzülürken müşrikler en acı anını fırsat bilip soyu kesik dediler. Oysa bugün 2 milyar senin adınla can buluyor ya Resulallah. Mekkeli müşrikler baskılarını arttırmış, senin yüreğini parça parça eden her olayı fırsat bilmişlerdi. Ama sen yine de ümitle İslam'ı anlatmak için Taif yollarına düşmüştün. Onları anlattığında anlamadılar. Haşa, Allah peygamber göndermek için senden başka kimse bulamadı mı dediler. Hor gördüler. Hınçlarını alamayıp çocukları ve gençleri kışkırtıp mübarek bedenini taşlattılar. Cebrail aleyhisselam gelip istersen dağları müşriklerin üzerine doğru kavuşturabileceğini söylediğinde istemedin. İçinde onların soyundan Allah'a ibadet eden bir neslin yeşerme arzusu vardı. O mübarek ayaklarını kana bulamışlarken o ümidi yüreğinde nasıl taşıdın ya Resulallah? Ve sevgili peygamberim, bugün de İslam'ı taşlamaya çalışanlar var. Fesada giden yol çok kalabalık ve atılan taşlar birçok kişinin imanını zedeliyor. Biz de elimizdeki nurlarla onlara yetişmeye çalışan bir avuç genciz. Zeyd bin Harise gibi siper olmak, Musa'ları Firavunların sarayından çıkarmak istiyoruz. Biliyoruz ki aynı derde sahip olacağımız, davana davam diyecek, yolunda koşturacak olan birçok kardeşimiz var. Evet, bu davanın yükü ağır ama dermanı yine kendi içinde saklı. Bu öyle bir dert ki dünyada denk gelebileceği bir karşılığı yok. Senin de dediğin gibi peygamberim, Allah'ın birini senin vasıtanla hidayete erdirmesi senin için güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır.